Selam. Bugün hep beraber Flying Crow deniyor olacağız. Flying Crow, eğer şu anda hali hazırda kargayı 5 saniye 10 saniye kadar rahatlıkla tutamıyorsanız denemenizi tavsiye etmiyorum. Fakat eğer ki kargayı 5 saniye 10 saniye ya da daha fazla tutabiliyorsanız ama hala Flying Crow yapamıyorsanız bu konuda sizi geliştirebilecek bir egzersiz var. Bana kendi pratiğimde çok yardımı dokunan, hem onu göstereceğim hem de poza iki tane giriş yöntemi var. İkisini de gösteriyor olacağım. Zaten çok kısa bir video. Önce şöyle başlayacağım. Sanki karga yapıyormuş gibi bir yandan göstereceğim hareketi, bir de arkadan göstereceğim daha iyi anlayabilmeniz için. Sanki derin çömelmenin içine yerleşiyorum ama dizlerimin arası açık değil, dizlerimin arasını kapattım. Kargaya nasıl yerleşiyordum? Şöyle kısaca bir üzerinden geçmek gerekirse ellerimi yaklaşık ayaklarımdan bir karış 4 parmak kadar ileriye yerleştiriyorum. Burada avuçlarımı, parmaklarımı, her şeyi yere basıyorum ve iki kolu birbirine doğru itiyorum. Bu bana çok sağlam bir temel hazırlamama yardımcı oluyor. Karnı sıkmayı unutmuyorum. Ellerimi yerleştirdim. Avuçlarımı, parmaklarımı, elimin her yerini güzelce kökledim yere. Kalçamı yukarıya doğru kaldırdım. Dirsekleri geriye doğru bükerken beden ağırlığımı öne verdim ve dirseklerimi dizlerimin üzerine yerleştirdim. Buradan biraz daha öne doğru geldim. Sol topuğumu çekebildiğim kadar kalçama doğru çektim ve yavaş yavaş sağ ayak parmak ucuma gelip sağ ayağımda yerle olan temasını kestim. Şimdi burada sağ dizi uzaklaştırmak istiyorum. Sağ dirseğimin üzerinden ve buradan yavaş yavaş birazcık yüzüm aşağıya doğru yaklaşmaya başladı. Yavaş yavaş sağ bacağı düzeltebildiğim kadar düzeltiyorum ve kaldırıyorum yukarıya doğru. Hop, tekrardan çıkıyorum. Burada bütün aslında sürecin içinde tek yaptığım normal kargadan biraz daha ağırlığımı, sanki yüzümü daha yere böyle bir parmak kadar daha yaklaştırdım. Karnımı biraz daha sıktım ve iki kolu sürekli birbirine doğru ittim. Çünkü eğer bu kollarım pasif bir şekilde kalırsa yerde, o zaman sağlam bir temel oluşturamıyorum. Bu birinci giriş yöntemiydi. Bu benim için her zaman çok daha rahattı. Benim için biraz daha zor olan fakat başka bir bedende çok daha kolay olabilecek başka bir giriş yöntemi daha var. Onu da göstereceğim. Sonra sizi geliştirecek olan egzersizi anlatıyor olacağım. İkinci giriş yöntemi aşağı bakan köpekten. Aşağı bakan köpeğin içine yerleşiyorum. Nefes alıyorum. Sağ bacağımı dümdüz yukarıya doğru kaldırıyorum. Nefes veriyorum. Sağ dizimi büküyorum. Bir sonraki nefes alışla beraber sağ dizimi getirmeye çalışıyorum. Dirsekleri geriye doğru büküp ağırlığı öne doğru taşırken sağ dirseğimin arkasına. Ve burada eğer sol ayağınız benimki gibi çok arkada kaldıysa hop birazcık öne doğru yürütebilirsiniz. Sağ topuk popoya doğru çekili ve buradan gene ağırlığı öne verdim. Verdikçe zaten o sol ayak kendiliğinden havalanıyor olacak.
Nefes verdim. Hop, çıktım buradan da. Bunun aşağı bakan köpekten bazen o dirseği demin benim de başıma gelen aslında. Hani sol ayağım biraz geride kaldı ya. Dolayısıyla direkt şu şekilde de yerleşebilirsiniz. Aşağı bakandan ayarlayamıyorsanız, ilk etapta bu zor geliyorsa bir dizimi bir dirseğimin arkasına doğru yerleştirdim. Ağırlığı öne verdim ve sağ ayağım arkada. Ağırlığı daha da öne verdikçe o zaten kendiliğinden kalkıyor olacak. Flying Crow'u ilk denememi hatırlıyorum. Çok zorlanmıştım. Karnımı çok sıkmıştım. Boğazıma kadar hani her yerim böyle kas katı kesilmişti ve o ayak bir türlü yukarıya doğru kalkmamıştı. Dolayısıyla hani ilk etapta, şu an ilk denemenizde o ayağınız yukarıya doğru kalkmazsa eğer endişe etmeyin. Bu birazcık üzerine çalıştıkça kalkacak. Bir kerecik daha hani üzerine değinmek istiyorum ve göstermek istiyorum. Farz edelim ki sol dirseğimi, sol dizimi halihazırda ben yerleştirdim sol dirseğimin üzerine. Şimdi burada arkadaki ayağınızın, eğer ki arkadaki ayağınız çok gerideyse buradan kalkmak mümkün olmayacak. Yani arkadaki ayağın konumlanması da aslında çok önemli. O yüzden bir fark edin arkadaki ayağınız nerede duruyor. Şimdi bakın burada ne kadar zor. Buradan kalkamıyorum. Böyle ancak başımı yere değdiriyor olmam lazım ki kaldırabilmek için. Oysa ki sağ ayağımı öne götürdüğümde eğer çok zorlanıyorsan arkadaki ayağını, yere basan ayağını biraz daha öne getir ve oradan dene yukarıya doğru kaldırmayı. Sanırım 3 özet yaparsak ayağın yeri çok önemli. Arkadaki ayağın nerede duruyor? Çok gerideyse zor olacak. Ha çok öndeyse de zor olacak. Ona uygun bir nokta bulman gerekiyor ve bu deneye yanıla olacak bir şey. Dirsekleri birbirine doğru iteceğim. Parmak uçlarını ve avucun her yerini de yere kökleyip basabildiğim kadar basmaya çalışacağım. O ayağın bir parmak kadar bile yukarıya havalanması artık hani işi çözdüğünüz anlamına geliyor. Ayak bir parmak kadar yukarıya doğru havalandıktan sonra tek iş dengede kalmakta kalıyor. Benim hani Flying Crow'u rahat bir şekilde yapmamda en çok etkisi olan egzersizi anlatmak istiyorum. Bu egzersiz de şöyle başlıyor. Arkadan gösteriyor olacağım ki daha rahat görün diye. Sanki gene derin çömelmenin içine yerleştim ama gene dizlerim kapalı. Ayak tabanlarım da hani birbirinden çok uzak değil. Olabildiğince yakın birbirine. Çünkü buradan tekrardan karganın içine yerleşiyor olacağım. Umarım rahat görüyorsunuz. Dirseklerimi yerleştirdim, pardon dizlerimi yerleştirdim. Dirseklerimin üstüne bir topuğumu iyice popoma doğru çektim. Ağırlığımı öne verdim. Hop sağda kaldırdım. Sağ ayağımı da yerle olan temasını kestim. Şimdi burada sağ dizimi uzaklaştırmak istiyorum. Sağ dirseğimden Tekrardan yerleştirmek istiyorum. Uzaklaştırmak istiyorum. Tekrardan yerleştirmek istiyorum. Uzaklaştır, yerleştir. Uzaklaştır, yerleştir ve yavaşça çık. İlk denemede çok uzaklaşmıyor. Yani o sağ diz belki dirseğin üstünden biraz kalkıyor. Azıcık sola doğru geliyor. Fakat daha sonra hani denge gidiyor ya da o kadar hani güç, çok zorlanıyorsun. Bir şekilde pat aşağıya doğru düşüveriyor. Fakat bunun üzerine gittikçe gerçekten el dengeleriniz, kol dengeleriniz inanılmaz gelişecek. Beni sanırım en çok geliştiren egzersizlerden bir tanesi buydu. Aynısını hem sağ dizle hem de sol dizle yapmanız gerekiyor. Yani bir taraf her zaman daha kolay olacak. Ya sağınız ya solunuz. Ama zor olan tarafın da üzerine gidin. Çünkü ona ilerleyen zamanlarda onu da kullanabilmeye ihtiyacımız oluyor olacak. Umarım hani bu anlattıklarımın bir faydası dokunmuştur size ve bana bu pratikte eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim.